Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz Ömer ile Emir'in sezon finaline. Yine buradasınız, bizlerlesiniz. Çok teşekkürler, sağ olun.
Sezon finali mi? Ne çabuk.
Evet, bir sezonun daha sonuna geldik.
Ömer abi.
Efendim Emir'cim.
Anlatacaklarımız var.
Evet, çok garip şeyler yaşadık.
Sezon finaline denk gelmesi iyi oldu.
Meraklandım şimdi.
Hemen anlatıyoruz.
Durun.
Ne oldu Ömer abi?
Sezon finalimizi vapurda çekmeye ne dersiniz?
Süper olur, hem de kar yağıyor.
Oley!
Hadi o zaman.
Çok iyi oldu buraya gelmemiz.
Şimdi dinleyebilirim sizi. Söz sizde.
Normal bir haftaya başlıyorduk. Müdürümüz notları en iyi olan 10 kişiyi 3 günlük kayak tatiline götüreceğini söyledi.
Yani birlerden 10, ikilerden 10, üçlerden 10, öyle öyle toplam 80 kişi.
Ve siz ilk ondaydınız.
Evet.
Evet.
Bravo size. Nasıldı gezi?
Abi bir açık büfesi vardı kaldığımız yerin, görmen lazım.
Pizza ve patates kızartmasından bir sürü vardı.
Abi kahvaltıdan çıktık. Kayak eğitiminde ikinci günümüz olduğundan biraz yükseğe çıktık teleferikle.
Bir de ne görelim.
İnsanlar dağın tepesinden aşağı patır patır atlıyor.
Çok korktuk.
Neler olduğunu anlamak için yola koyulduk.
Ve kaymaya başladık o yöne doğru.
Sonra?
O sırada aklıma eniştemin cenazesi geldi.
Dünyada da sürekli gelen gidiyor, giden gelmiyor, öyle değil mi?
Evet abi.
Ölüm neden var ki Ömer abi?
İsterseniz devamını anlatın. Gecenizin en heyecanlı yerindeyiz çünkü. Sonrasında konuşuruz.
Tamam. Sonra şu olayı aydınlatacak kadar yaklaştık ve...
Meğerse kayak merkezinin en dik pistinden kayıyorlarmış.
Çok dik olduğundan uçurum gibi geldi tabii uzaktan bize.
Oh be dedik ve biz de diğer kolay pistten kaydık. Çok eğlenceliydi.
Sonra kaldığımız yerin sıcak havuzuna girdik.
Nasıl? Temiz miydi?
Tertemizdi abi.
Evet, sürekli temizleniyormuş zaten.
Oradaki amcalar temizlik sistemine devri daim diyordu.
Siz tam hakkını vermişsiniz ha. Akşam programından bahsedin bakalım.
Sinema salonunda animasyon filmi izledik.
Karne gününe kadar iyi çalışırsanız bir sinemada benden.
Oley!
Ömer abi.
Pekala Emir'cim, senin sorunu da konuştuk birazcık.
Yok daha neler. Yine mi ya?
Format bu biliyorsun Emir'cim.
<laughs>
Heyecanla bekliyoruz.
Sinema salonunda film izlerken görüntü nereye yansıtıldı?
Ekrana.
Sınırlı ekranda çok görüntü göstermek için yansıtılan fotoğrafların sürekli değiştirilmesi gerek.
Nasıl yani? Ekranda gördüklerimiz değişen fotoğraflar mıydı yani?
Evet.
Çok hızlı değişen bir sürü fotoğraf. Ve durmaksızın değişince kesintisiz görüntü oluşuyor.
E bunun bizimle ne ilgisi var?
Yaratıcımız da bize sonsuz zenginliğini sınırlı dünyada sürekli tazelendirerek, değiştirerek gösteriyor.
Ben pek anlamadım.
Otelin sahibi açık büfeyi sürekli tazeletiyordu, havuzu sürekli temizletiyordu ya.
Evet.
Allah da dünyaya sürekli nimetler gönderip her baharda tazeliyor. Vücudumuzdaki hücreler sürekli yenileniyor. Dünyamızı kurduğu sistemle sürekli temiz tutuyor.
Tabii biz bilerek kirletmezsek.
Bu arada çok doğru, lütfen kirletmeyelim.
Yani bilgisi çok fazla olduğu için
Ve dünya da sınırlı bir mekan olduğu için.
her şey sürekli değişirse
Sonsuz bilgi ve zenginlik sahibini daha iyi tanıyabiliyoruz. Onun sevgisini daha net görebiliyoruz.
Bence süper özetledik. Teşekkürler.
rica ederiz.
Efsane bir teklifim var şimdi.
Neymiş?
Butona basıp 60 yıl sonrasına gidebiliriz. Böylece değişimi daha net görürüz. Ne dersiniz?
İşte bu.
Ben gelmeyeceğim. Gitmeyelim.
Uzay mekiğine bindiğimiz zaman gelmek istiyordun ama ne oldu?
O o zamandı.
Hayda.
Hadi Elif ya, gideriz geliriz hemen.
Bir değişiklik olur hem.
Tamam.
Süper.
Hadi butonun pasını alalım.
Dünyaya benzeyen 7 gezegenden biri olan Dayün'e hoş geldiniz.
Ne? 2083'te olmamız gerekmiyor muydu?
Gitmeyelim demiştim size.
Sanırım zaman değil mekan değiştirdik ve bir an önce burada neler döndüğünü anlamalıyız.